Kuru kemikler. Rabbin eli üzerimdeydi. Ruhuyla beni dışarı çıkardı. Kemiklerle dolu bir ovanın ortasına koydu. Beni onların arasında her yöne dolaştırdı. Ovada her yere yayılmış, tamamen kurumuş pek çok kemik vardı. Rab, insanoğlu, bu kemikler canlanabilir mi? Diye sordu. Ben, sen bilirsin ey egemen Rab diye yanıtladım. Bunun üzerine, bu kemikler üzerine peygamberlik et dedi. Onlara de ki, kuru kemikler, Rabbin sözünü dinleyin. Egemen Rab bu kemiklere şöyle diyor: İçinize ruh koyacağım, canlanacaksınız. Size kaslar verecek, üzerinizde et oluşturacağım. Sizi deriyle kaplayacağım. İçinize ruh koyacağım, canlanacaksınız. O zaman benim Rab olduğumu anlayacaksınız. Böylece bana verilen buyruk uyarınca peygamberlik ettim. Ben peygamberlik ederken bir gürültü oldu, bir takırtı duyuldu. Kemikler birbirleriyle birleşiyordu. Baktım, işte üzerlerinde kaslar, etler oluşuyor, üstlerini deri kaplıyordu. Ama onlarda ruh yoktu. Sonra bana şöyle dedi: Rüzgara peygamberlik et, insanoğlu. Peygamberlik et ve de ki, Egemen Rab şöyle diyor: Ey rüzgar, gel dört yandan es. Bu öldürülmüşlerin üzerine üfle ki canlansınlar. Böylece bana verilen buyruk uyarınca peygamberlik ettim. Onların içine soluk girince canlanıp ayağa kalktılar. Çok çok büyük bir kalabalık oluşturuyorlardı. Sonra bana, İnsanoğlu, bu kemikler bütün İsrail halkını simgeliyor dedi. Onlar, kemiklerimiz kurudu, umudumuz yok oldu, bittik diyorlar. Bu yüzden peygamberlik et ve onlara de ki, Egemen Rab şöyle diyor: Ey halkım, mezarlarınızı açıp sizi oradan çıkaracak, İsrail ülkesine geri getireceğim. Mezarlarınızı açıp sizi çıkardığım zaman benim Rab olduğumu anlayacaksınız ey halkım. Ruhumu içinize koyacağım, canlanacaksınız. Sizi kendi ülkenize yerleştireceğim. O zaman bunu söyleyenin ve yapanın ben Rab olduğumu anlayacaksınız. Böyle diyor Rab. Yahuda ile İsrail birleşiyor. Rab bana şöyle seslendi: İnsanoğlu, bir değnek al. Üzerine Yahuda ve dostları İsrailler için diye yaz. Sonra başka bir değnek al. Üzerine Yusuf'la dostları İsrailler için Efraim'in değneği diye yaz. İki değneği yan yana getirerek birleştir. Öyle ki elinde bir değnek gibi olsun. Halkından biri, bu yaptığının anlamı ne, bize açıklamaz mısın diye sorarsa, şöyle yanıtlayacaksın. Egemen Rab şöyle diyor: Efraim'in elindeki değneği, Yusuf'la dostları İsrail oymaklarının değneğini alıp, Yahuda değneğiyle birleştireceğim. İkisinden bir değnek yapıp elimde tutacağım. Üzerine yazdığın değnekleri görebilecekleri şekilde elinde tut. Onlara de ki, Egemen Rab şöyle diyor: İsrailleri gittikleri ulusların içinden alacağım. Onları her yerden toplayıp ülkelerine geri getireceğim.
Onları ülkede, İsrail dağları üzerinde tek bir ulus yapacağım. Hepsinin tek kralı olacak. Artık iki ayrı ulus olmayacaklar. İki krallığa bölünmeyecekler. Artık putlarıyla, iğrenç uygulamalarıyla, isyanlarıyla kendilerini kirletmeyecekler. Onları yerleştikleri, içinde günah işledikleri yerlerden kurtarıp arındıracağım. Onlar halkım olacak, ben de onların tanrısı olacağım. Kulum Davut onların kralı olacak. Hepsinin tek çobanı olacak. Buyruklarımı izleyecek, kurallarıma uyacak, onları uygulayacaklar. Kulum Yakup'a verdiğim, atalarınızın yaşadığı ülkeye yerleşecekler. Kendileri, çocukları, çocuklarının çocukları sonsuza dek orada yaşayacaklar. Kulum Davut da sonsuza dek onların önderi olacak. Onlarla esenlik antlaşması yapacağım. Bu onlarla sonsuza dek geçerli bir antlaşma olacak. Onları yeniden oraya yerleştirip sayıca çoğaltacağım. Tapınağımı sonsuza dek onların ortasına kuracağım. Konutum aralarında olacak. Onların tanrısı olacağım. Onlar da benim halkım olacak. Tapınağım sonsuza dek onların arasında oldukça, uluslar İsrail'i kutsal kılanın ben Rab olduğumu anlayacaklar.